Hepinize selam kraliçelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve annemle birlikte tatilde böyle birazcık yürüdük ve geldik annemle ikimiz. Böyle bir yer bulduk. Korku evine geldik. Şimdi korku evine gireceğiz. Ve gece geldik yani. Ya aslında gelene kadar biraz öğlendi. Ama daha sonra buraya gelene kadar akşam oldu. Biz korkuyoruz. Ay biraz kızım. Ben çok cesaretliyim. Ben hayatta korkmam. Aynen. Hadi gelin bakalım. Aynen anneciğim bu arada. Asla korkmazsın. Merhabalar. Merhabalar. Korku evine mi gireceksiniz? Evet. Niçin gelmiş olabiliriz ki? Evet. Neyse girebilirsiniz. Bu kadar mı? Evet. Tamam girelim o zaman. Yalnız dikkatli olun. Neden? Karşınıza bir şey çıkabilir. Anne! Kızım ne korkaksın ya. Üf. Hadi geç. Tamam. Anne kapı kapanıyor. Anne bravo, tutsaydık bari. Kızım ne alaka ya? Hadi gel şuraları arayalım. Bu arada ışık falan da yok kraliçelerim. Hadi gelin arayalım. Şimdi anne buralarda böyle tahtalar var. Galiba yukarıdan düşmüş falan gelmiş. Bakın şu masada bir şeyler olabilir. Şimdi bak iki tane mum var. Mumla alakalı bir şey olabilir mi? Ne alaka ya? Bilmem ki. Bu arada kraliçem hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Kızım buldum. Ne buldun? Ana içinde kitap var. Durun bir saniye. Okuyorum. Oku oku çabuk. Tamam bir saniye. Diyor ki bir dahaki yani yandaki odaya geçmek için yalnız bir kişi geçebilir diyor. Kızım burada kalırsan bir şey çıkabilir mi? Çıkabilir. Ben oraya gidersem bir şey çıkabilir mi? Bir şey çıkabilir. Bu yüzden sen git. Uf anne yani bayağı şeysin. Tamam sen burada köşede bir yerde bekle tamam mı kenarda? Tamam. Evet kraliçem gidiyorum galiba bu odadan bahsediyor. Ay çok kötü. Aa! Kızım ne yapıyorsun? İyi misin? Anne dur bir saniye burada bir şeyler çıktı. Bu ne ya? Bunlar ne böyle? Mumlar çıktı. Bunlar ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım. <gasps> Anam! Anne! O kim? O kim lan? O kim? Allah senin. <laughs> O kimdi? Bu ne asıl ya? Ben demin bundan korktum. Kızıma bir şey oluyor. Allah'ım ben ne yapsam? Kızım gelen mi? Anne gelme ya. Burada bir şeyler oluyor zaten korkuyorum. Allah Allah. Of. Yani başka kitapta bir şey yazmıyor mu? Kızım sen okudun. Dur bir bakayım. Yok. Yazmıyor mu? Ağaç yazıyor. Bir çiçek falan var mı? Var, ağaç var. Tamam ona iyice bir bak. Tamam anne dur bir bakıyorum. Bakayım hiçbir şey gözüküyor anne, arkada bir şey var. Ama benim boyum oraya yetişir mi? Ih.
Açtım. Ama hiçbir şey gözükmüyor. Bakayım. Ah, kitap, bir tane daha kitap buldum. Ne yazıyor? Mumları, 2 tane mum var. Evet, 2 tane mum. Yo, 4 tane mum var. Neyse. 4 tane mumdan 2 tanesini yandır ve diğer tura ikiniz de geçebilirsiniz. Çok saçma bir şey. Neyse. Anne, orada mum var değil mi? Evet var. Tamam, birincisi nasıl bir renk? Mor. Büyük mü küçük mü? Büyük. Tamam. Yaktım. Diğeri yanındaki pembe küçük. Pembe küçük. Tamam. Yaktım. Diğer bölüme geçebilirsiniz. Anne gel. Ne oldu? Diğer bölüme geçiyoruz. Tamam. Burada bir şey lazım değil herhalde. Hadi geçelim. Burası sonuncu bölüm. Sonuncu bölüm. Anne ağacı arıyorum ben. Ağacı arıyorum. Ağacı arıyorum. Ağaçta bir şey yok. Tamam kızım gel. Bıı! Anne! Kızım bakayım da. Anne bilmiyorum. Daha demin de ben onu gördüm işte. Kızım şurada oturalım, hiçbir şey yapmayalım. Yok anne, bir şey yapmamız gerekiyor. Hadi ara. Şu bir şeyin arkasında bir şey olabilir. Şurada bir şeyler var. Ütü mütü bir şey bir şey var. Bunlar da anlaşılmaz. Anne bak şurada bir şeyler var. Kaldı benim kucağıma. Al al kızım hadi. Ay çantayı alabildim dur. Ah aldım anne. <laughs> Kraliçem çok korkuyorum. Tamam anne ağlamayalım hadi. <laughs> Ben çok korkuyorum. Evet bakayım bu çanta boş. At ya boş ver. Bakayım boş. Anne sen de aç. Bakıyorum kızım. Açtım. Boş boş. Son 2 tane çanta. Boş. Boş. Anne buraların içinde bir şey olması gerekiyor o zaman. Kızım bilmiyorum ki. Uf, gidin gidin. Şunu açmış mıyız? Açmışız. Tamam. Anne ne yapacağız? Kızım şu ağacı iyice bak. Tamam anne bakıyorum. Anne bir şey var. Anne bir şey var orada. Dur bir şey dur şuna bakayım dur çekilsen. Tamam. Bir şey var. Yok anne bir şey sert bu sert. Aha işte anahtar. Diğer kapının anahtarı kızım. Al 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 al. Dur bir saniye dur. Alamıyorum. Heh, al. Tamam açıyorum. Aç bakalım. Hadi açıyorum ve aç. Sürpriz! Aa! Anne ay ödüm patladı. Bunlar ana kraliçelerim siz misiniz? Evet biziz. Evet. Bravo Melis abla. Tatilde de bizi buldunuz yani. <laughs> Ödüm koptu. <laughs> Kraliçe abla. Aa merhaba. Merhaba. Oh. Ya bir saatte bitirdiniz vallahi. Bakın buraya bir yazdık. Ya teşekkürler. <laughs> Anne! Anam. Ya Ya bu kim ya? <laughs> Benim ben. Sen kimsin? Benim ben. Sen kimsin? Ben ben. Ben kim? Ben ben. Ya ben kim? Ben. Ya ben kim diyorum? Ben. İsmim ben. He. Ben tanımıyorum ben. Neyse. Kraliçelerim gelin yanlarıma. Ay, sizi çok özlemişim. Buraya çok kişi sığmadığımız için biz de böyle geldik. Olsun olsun, mutlu ettiniz beni. Evet kraliçelerim, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şu mumu da yakın. Evet, hadi gelin kraliçe ailesi olarak üfleyelim. Tamam. Hadi gelin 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 gelin. Şöyle biraz açılın, ortaya geleceğim. Ve üflenmedi. Bir daha bir daha bir daha hadi. Üflendi. Alkış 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 hemen istiyorum. Kanalıma videoma hepiniz... Ay kanalıma. Ve kraliçem işte videomuzun sonuna geldik. Size çok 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 seviyorum. Seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay. Hoşçakalın.